Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüp dirilmeye alıştım. Bazen şehirlerde, bazen köylerde bir yırtık resminle aramaya alıştım.
İnsanlar geçmişlerine en büyük ihaneti unutarak yapar. Benim geçmeyen geçmişim hep şimdi de duruyor. Anılar, unutmayı zorlaştırmak için verilmiş cezalardır sevgilim. Ben bu cezaya gülümsüyorum. Senin bıraktığın hiçbir şey ardımda kalmadı benim. İnsana en uzak düşen şey bilerek geride bıraktıklarıdır çünkü. Kalbimdeki yerine hiç ihanet etmedim. Gidişin hiç bitmedi bende. Kaybedecek de olsam bir yolum vardı sende. Ve hayat o kadar kuralsızdır ki bazen oyunu kuralına göre oynamak bile kazandırmaz insana. Seni kaybedeceğimi bile bile oynadım bu oyunu. Utanmaktan utanmadan. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Beni mutlu edecek yalanlar söylemeyi öğrendim sensizlikte. Küçük mutluluklara büyüteçle bakmayı bildim. Sustum öylece. Konuşamadım sensizlikle. Gidişini haklı gösterecek uyduruk bahaneler uydurdum kendime. Sustum öylece. Kimse benim kadar sessiz susamazdı. Zaten o eski tadı da kalmadı susmaların. Kime sorsam konuşuyor şimdi. Anlamadığım tek şey, bende duran zaman sende nasıl geçiyor? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Ben senden mutlu bir son değil, mutlu bir sonsuzluk istemiştim. Anlamadın. Belki de seni güzelleştiren hayatın çirkinliğiydi. Bunu da ben anlamadım. Acaba benimle mutlu olduğun için mi beraberdin? Yoksa, yoksa ben mutlu olduğum için mi? Bu sorunun cevabını da bırakmadın geride. Sadece gittin. Aşk ne senin bende gördüğündür ne de benim sende gördüğümdür sevgili. Aşk birlikte gördüğümüzdür. Seninle aynı değilmiş aşka bakışımız. Sen benden kusursuz bir aşk istedin, ben senden yaşanabilir bir aşk. Belki bu yüzyılın insanı değilsin diyeceksin bana. Ama bence aşk, karşındaki insanı çırılçıplakken bile gözlerini onun gözlerinden ayırmamaktır be sevgilim. Ben bu kadar temiz severken seni, koca bir hayatı kirletip terk ettin sen beni.
Bu hayat seni unutabileceğim kadar uzun değil sevgili. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Sen bir katilsin ama suç işlemedin. Suç işlemeden katil olanlar sadece kalp kıranlardır. Keşke beni öldürseydin, kalbimi değil. Üzülme sakın. Yaşayan ölülere yas tutulmaz be sevgilim. Ağlarken bile güzel kalabildin sonuçta. Bensiz de yaşayabilecekken beni tercih edendin o zamanlar. Nasıl da inanmıştım konuştuklarına. Sevdim demiştin hatırla hani. Oysa sevilmekten önce güvenilmek isterdim ben. Daha ilk kıskançlığımda çekip gittin. Kıskanmak aşkın bencil yüzüdür sevgilim. Aşkı meslek edinmiş yüreğin meğer ne kadar da hazırmış her yeni başlangıca. Hazin bir sonu bulmaya, İçindeki eksikliği boşluk zanneden sevgilim. Şimdi gözlerimizin her çarpışmasında kırılan kalbimin parçaları hala hayatıma batıyor biliyor musun? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Aramıza kaç dünya girdi kim bilir. Senden sonra öyle büyük bedeller ödedim ki senin yalan ve ihanete ödediğin bedelin çok daha ağırını ben dürüstlüğümle ödedim. Ömrüme kattığın mutluluğu benim hayatımdan çalman doğru muydu sence? Gözlerim beni ararken benden önce kaç gözle kirlendi kim bilir? Bunun hesabını hiç sormadım ben sana. Değişirsin diye çok bekledim ve anladım ki insan değişir. Ama bizi asıl üzen şey hiç değişmeyenlerdir. Yaralar acıyı saklar be sevgilim. Ama izleri hayatı gösterir. Gidişini affetmeyişimdendir bu gaddar halim. Senden çok daha âlâları beklese de kapımda ben şairim sevgili. Kıyamam turnayı gözünden vurmaya. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. İnsanı yaşatan ve ayakta tutan umutların bir gün insanı öldüren umutlara dönüşmesi ne acı. Halbuki bütün bunlara ne gerek vardı? Hayat beni sensizken de uzun uzun öldürüyordu zaten. Her yeniden gerçekten yeniydi eskiden. Şimdi her başlangıç bitişini ezbere bildiğimize merhaba demek yeniden ve yeniden. İşte hayat böyle susturuyor insanı bazen. Başlıyorsun ama sonunu getiremiyorsun. Her şey o bildik ayrılığa çıkıyor çünkü. Böyle zamanlarda basiretin bağlanır, dilin kurur, kalbin donar. Başladığın cümleyi kendin bitiremezsin. Noktayı başkası koyar. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece.
Yalnızlık tek başına taşınır. Sakın yanlış anlama beni sevgili. Kendimi yitirmiş değilim. Sadece, sadece sende kayboldum o kadar. Hayat sunduğu her engelin arkasında bir mutluluk saklıyor çünkü. Elbet yolumu bulurum yine. Elbet yine mutlu olurum. Kış geldi bak. Ayrılığımızın beyaz çölü. Yine bahar gelecek, yine mevsimler dönecek. Ama gelecek de bir gün geçecek. O kadar konuştuğuma bakma. Aslında ben sana hep susacaktım ama sen, sen kelimeleri ağzımdan çaldın. Ah be sevgili, beni benden alıp gitsin. İçimde, içimde bensizlik dışında sensizlik var şimdi. Sadece, sadece şunu merak ediyorum. Hiç ağlamıyor musun özlerken? O kadar mı yoruldun benden? Şimdi, şimdi son sözüm sana şu sevgili. Bazı erkekler adam doğar, bazıları sonradan adam olur. Ben aşkı, ulan ben aşkı nimet yapıp başımın üstünde taşıdım. Bundandır boyun eğmeyişim. Riski bazen kazanmak, bazen de elindekini kaybetmemek için alırsın. Hayat böyle işte. Korkun kadar kaçar, cesaretin kadar savaşırsın. Dedim ya, riski bazen kazanmak, bazen de elindekini kaybetmemek için alırsın. Hayat böyle işte. Korkun kadar kaçar, cesaretin kadar savaşırsın. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece.
Bir garip aşığım, sevdim gönülden. Felek yar etmedi seni, aldı elimden. Derdim yetmez gibi elin dilinden. Her gün bin bir türlü söyleyene alıştım.